Heteronormativite nedir? Ve heteroseksizm nedir? Heteroseksüel ve na-trans olmanın normal olduğu fikrinden hareketle bu kalıba uyanları onaylayan, tercih eden ve bu kalıba uyulmasını bekleyen normlar bütününe heteronormativite ismi verilir. Bir şey normal ise dışında kalan diğer şeyler otomatikman anormal olacaktır. Heteronormativite, cinsiyet rollerinin doğal, değişmez ve atanan cinsiyetimize bağlı şeyler olduğu varsayımına dayanır. Aynı zamanda na-trans heteroseksüel kadınlarla na-trans heteroseksüel erkeklerin birbirinden farklı oldukları, bu farklılıkları gösteren belirli kalıpların olduğu kabul edilir. Cinsiyeti kadın olarak atananların toplumsal cinsiyet rollerine uygun olarak tanımlanan kadın gibi, cinsiyeti erkek olarak atananların da toplumsal cinsiyet rollerine uygun olarak tanımlanan erkek gibi davranmaları beklenir. Böyle bir yaklaşım bir adım sonrasında genel geçer erkeklik kadınlık kalıplarının bir biçimde dışında olan kişileri hizaya sokmayı hedefler. Böylece yaşantımızın her alanına nüfuz eden sınırlandırmalarla karşı karşıya kalırız. Heteronormativiteye bağlı oluşan bu cinsiyet rejimine heteroseksizm adı verilir. Heteroseksüel olmanın normal kabul edildiği heteronormativite algısı, heteroseksüel olmamanın aşağılandığı, damgalandığı, heteroseksüel olmaya zorlamak adına geniş bir ranjda şiddete maruz bırakıldığı ya da temel insan haklarına erişiminin dahi desteklenmediği heteroseksist bir idea ile sonuçlanır. Heteroseksizm, heteronormativitenin kapsadığı kümenin dışında kalanları ayrımcılığa uğramamak adına en yakınlarından bile, hatta belki de en çok onlardan kendini gizlemeye mecbur bırakabilir. Her ne kadar eşcinsellerin ve transların her toplumda azınlık olduğu düşünülse de, bu aslında gizlenme mecburiyeti sebebiyle tartışılabilir de bir veridir. Ayrımcılığın olmadığı, dolayısıyla LGBTİ artı olmak ile na-trans heteroseksüel olmak arasında hiçbir farkın toplum ve yasalar nezdinde görülmediği bir bağlama erişmeden gerçek LGBTİ artı sayısına ulaşmamız pek de mümkün gözükmemektedir. Neticede bu kadar şiddet üretilen bir ortamda kendini keşfedebilmekte, çevreye açılabilmek de zorlu olabilmektedir. Bazen bilinçli, bazen de kazara ya da hukuki zorunluluklarla kişiler sizlerle cinsiyet kimliği ya da cinsel yönelimlerine dair bilgileri paylaşabilir. Açılma olarak adlandırdığımız bu süreç kişi için aslında oldukça önemlidir. Bu bilgiyi paylaşmak, yargılanma ya da şiddetle karşılaşma korkusu kadar kendi içinde henüz cebelleşmekte olduğu olası utanç, üzüntü veya zayıflık gibi duyguların açığa çıkmasına sebep olabilir.
Bu sebeple böyle bir bilgi sizinle paylaşılırsa, bunun çok kişisel bir bilgi olduğunu ve size söyleyecek kadar size güvendiği için aslında bunun bir onur olduğunu unutmamaya çalışın. Biraz da hoşgörü kavramı üzerine gitmek isterim. Hepimiz bir bağlamın içine doğduk ve farklı şekillerde heteronormativiteye maruz kaldık, kalıyoruz. Bunları fark edip dönüştürmeye çalışmak bir seçenektir. Bununla birlikte bazılarımız heteroseksist olmadığını, ancak LGBT artı olmayı normal bulmadığını söyleyebilir. Bu noktada zihnimiz bize, ben onaylamıyorum ama kimsenin hayatına müdahale edemem ya da benim de gay arkadaşlarım var, onlara da söylüyorum, kendi tercihleri diyecektir. Bir nevi bizden olmayanlara karşı zihnimiz bir anlayış örneği sergileyecek, üstelik ayrımcılık yapmadığı için kendimizle gurur duymamıza bile vesile olacaktır. Ne yüce gönüllülük. Üzülerek söylemek zorundayım ki gösterdiğimizi düşündüğümüz o hoşgörü aslında ben ve benden daha aşağıdaki öteki ayrımını sürdürdüğümüzün bir işaretidir. En başında hoşgörü kavramı bir kişinin karşı tarafa müsamaha etmesi, tolerans göstermesidir ve kendini ondan üstün pozisyonda görmenin bir sonucudur. Kendimizi cinsiyet kimliği ya da cinsel yönelimimizden dolayı bir kişiden üstün görmemizle, ırksal, etnik ya da dini sebeplerle üstün görmemiz arasında hiçbir fark yoktur. LGBTİ artılar hoş görülmek için değil, hak ettiklerini elde edebilmek için mücadele vermektedir. Birine saygı duymak, hiyerarşik değil, paralel bir koordinatta ilişki kurmak, onun kendi olarak varoluşunu kabul etmek demektir. İnsan hakları da temelinde bu saygıyı barındırır ve insan haklarını temel alan bir adalet sisteminin de buna hizmet etmesi gerekir.